Hepinize selam Ninjago hayranları. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda, Ninjago Dragons Rising'in 1. sezonunda Sensei Wu'ya tam olarak ne olduğuyla ilgili bazı akıllarda kalan soruları çözmeye çalışacağım. Öyleyse daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ninjago Dragons Rising serisinin ilk sezonu daha yeni tamamlandı ve birleşme sırasında ortadan kaybolan Sensei Wu'ya ne olduğu halen bilinmiyor. Eminim ki bazı bölümlerde görülen şu gizemli sarı hayaletin tıpkı Sensei Wu'ya benzemesi sizin de dikkatinizi çekmiştir. Üstelik sadece bununla da yeterli kalmıyor, bu gizemli sarı hayaletin Kai'ın adını bilmesi, Imperium'daki ikinci manastıra giderken ninjalara yol göstermesi, Cole'un kayıp şeyler diyarında Sensei Wu'nun hayaletini görüp peşinden gitmesi ve aynı zamanda altın sarısı renkte bir ışık yayması, sizce sadece bir tesadüf mü?
Adımı biliyor.
Eğer Wu, birleşme sırasında öldüyse, bu hayalet ondan geriye kalan tek şey olabilir. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, Sensei Wu'nun ölmüş olması ve ninjalara öbür dünyadan yol göstermeye çalışıyor olması ihtimali oldukça yüksek. Ancak yine de emin değilim, belki de bir yerde kapana kısılmıştır ve elementsel güçleri aracılığıyla ninjalarla iletişim kurmaya çalışıyordur. Her şeye rağmen, ben, Sensei Wu'nun ölmesinin çok daha iyi bir fikir olacağını düşünüyorum. Neden diye sorarsanız, bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bu arada, Ninjago'ya, Aaron adında yeni bir karakter katıldı. Kendisi, herhangi bir eğitim almadan Spinjitzu'yu tek başına öğrenmesi ve Spinjitzu'yu bir nesneye aktarabilen tek karakter olması nedeniyle oldukça sıra dışı biridir. Wu'nun yaratma gücüne sahip olduğunu eminim ki hepimiz biliyoruz. Ama şu ana kadar seride sadece birkaç kez görüldü. Bunlar, pilot bölümlerde ninjaların kıyafetlerini değiştirmesi, 5. sezonda altın bir ejderha yaratması ve Spinjitzu'nun erdemleri bölümünde büyük bir illüzyon yapması. Tüm bunlara rağmen, ne yazık ki Wu'nun gücünü şimdiye kadar hiç tam anlamıyla göremedik. Bildiğiniz gibi Sensei Wu, güçlerini ilk Spinjitzu ustası olan babasından aldı. Ve bunu dizide gördüğümüz anlarda da oldukça belirgin bir altın rengi etkisi bulunuyordu. İlginç bir şekilde, Aaron'ın güçleri de altın renginde ve Spinjitzu ile doğrudan ilişkili. Wu'nun yokluğu göz önüne alındığında, sizce Aaron onun yeteneklerini miras almış olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın.
Şimdi sizlere, şu ana kadarki yaptığım en muhteşem teorimi açıklayacağım. Üzülerek söylüyorum ki, Sensei Wu, birleşme sırasında hayatını kaybetti ve muhtemelen dizinin geri kalanında da öyle kalacak. Ama bu, Lloyd'un karakter gelişiminin bir parçası olarak Manastır'ın yeni sensei olmasına zemin hazırlamış olacak. O andan sonra, Wu'nun hayaleti büyük olasılıkla gözler önünden kaybolacak ve Wu, diziye veda edecek. Ancak Wu'nun ikinci ya da üçüncü sezonda Lloyd ve diğerlerine son bir kez veda etmek ve Lloyd'a bu görevi üstlenmesi için gereken cesareti vermek için son bir kez ortaya çıkacağını düşünüyorum. Peki bu teoriye dair herhangi bir kanıtımız var mı? Şu anda elimizde pek fazla kanıt yok. Ancak bazı set sızıntılarında Lloyd'un Dragons Rising'in ikinci sezonunda yeşil ve beyaz renklerde bir sensei kıyafeti giyeceğini gördük. Şimdi, videonun sonuna gelmeden önce, Sensei'in hayalet olmasının neden iyi bir fikir olduğunu düşündüğümü açıklayayım. Bence Sensei Wu son yıllarda gerçekten biraz fazla arka planda kalmış bir karakter. Bu yüzden Ninjago'nun yeni sezonunda bir hayalet olarak görünmesi, sürekli farklı yerlerde ortaya çıkması ve ninjalara tehlikeli durumları büyümeden durdurmaları için liderlik etmesinin harika bir konsept olacağını düşünüyorum. Sensei Wu her zaman ninjaları koruyan ve onlara liderlik eden bir karakter olmuştur. Ancak Sensei gerçekten öldüyse ve bu sahne dizide gösterilmezse gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrarım. Aslında, Ninjago'daki son anlarını, tıpkı babasınınki gibi, bu dünyadaki yolculuğunu tamamlarken onu görmek çok dokunaklı olurdu. Ancak bu, yine de Sensei Wu için uygun bir son ve Lloyd'un onun mirasını devralması için uygun bir fırsat olabilir. Pekala dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoya ne kadar emek harcadığımı tahmin bile edemezsiniz. Sizden isteğim, videomu arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız. Böylece bana destek olmuş ve gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca, önceki videolarda da bahsettiğim gibi, kanalımızda artık katıl butonu mevcut. Kanalıma katılarak süper ayrıcalıklarımızdan yararlanabilirsiniz. Öyleyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Unutma. Anahtar aile.